Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. ALES sorumuzun çözümüyle ilgilenelim. Kulak pamuklarıyla rakamlar oluşturulmuştu. on beş adet pamuk kullanılarak yazılabilecek dört basamaklı en büyük sayının hangisi olup olmadığını sormuştu. Şimdi bakın, bu tip sorularda oturup da on beş tanesiyle yazabileceğim en büyük sayıları diye hesaplama yapmanıza gerek yok. ALES'teyken sizin için önemli olan şey bazen seçenekleri kullanmaktır. Süreden tasarruf etmek adına. Buradaki sayılara bakalım. Şimdi doksan dokuz on dediğimiz sayıda kaç adet kulak çöpü gerekiyor? Bakarsak sıfır için dört kulak çöpü gerekiyor. Hangilerine kaç tane gittiğini şöyle yazalım. Buna dört tane, buna üç tane gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş tane gidiyor iki yazmak için. bir, iki, üç, dört, beş tane de bunun için gidiyor. bir, iki, üç tane dörde gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş tane buna gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altıya gidiyor. bir, iki, üç, üç tane buna gidiyor. Burada neler var? bir, iki, üç burada var. Buralardakilerle bakarsak da yedi tane olması gerekiyor buranın da. yedi tane bunun. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de bunun olduğunu görüyoruz. Şimdi bu bizim masraflarımız. Ben buraya doksan dokuz on yazdığım zaman bunun için gerekecek şey şu. altı kulak çöpü buradan gelecek. altı kulak çöpü de buradan geldi mi sana on iki yaptı. bir için üç tane gerekiyor mu? Oldu mu sana on beş? sıfır yapmak için dört tane kulak çöpünü nereden buldun? Yetmedi. Gördüğün üzere. Buraya geldim. Buna dokuz tane, dokuz yazmak için altı tane ihtiyacım var. bir yazmak için üç, üç, üç. Gerçekten de on beş tane kulak çöpünü kullanaraktan bunu yaptık değil mi? Ama bu en büyük mü? Daha büyük var mı onlara bakacağız değil mi? Amacımız o çünkü. Buna altı tane gerekti. dörde üç tane gerekti. yediye üç tane gerekti. Burası dokuz yaptı. E bir için üç tane daha oldu. Bunların toplamı ne yapıyor bakarsak? altı, üç daha dokuz. Ee, bir dakika. Burası da yine on beş yaptı. Bu da oluyormuş. Tamam. on beş tane kulak çöpü var ama daha büyük oluyor mu ona da bakmamız gerekiyor. Amacımız buydu çünkü. Şuna altı tane gidiyor yine. Bunlara da üçerden ne yaptı buranın toplamı? on beş yaptı. Şu an daha büyükler olduğu için bu ikisiyle yazılabildiği halde bunu seçmek zorunda gibiyiz. Ama bir de buna bakalım. Zaten yedi ile başladığı için bunlardan küçük olacak. Sallasa bile bunu seçmek mantıklı olmayacak ama bakalım. üç tane buna gidecek. üç yapımına beşer tane gidiyor buradan. beş, beş. Burada dokuz yapımına altı tane gidiyor. Bunların zaten toplamı ne yaptı? altı, üç daha dokuz, on daha on dokuz kulak çöpüyle yazılabilen bir sayıymış. Demek ki burada bizim yapabileceğimiz en büyük ve en mantıklı sayı dokuz bin yedi yüz yetmiş yedi sayısıymış. Yani burada kaç tane kulak çöpü kullanacağımızı hesaplayaraktan bir işlem yapıp sorumuzu çözümlemiş olduk. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.